Sayın seyirciler, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün raporuna göre sıcaklıklar otuz beş derecenin üstünde seyrediyor. Ancak hafta sonu içinde Marmara Bölgesi için yağış uyarısı yapıldı. Şimdi havanın notlarını muhabir arkadaşımız Mihriye Özcan bizlere aktaracak. Kolay gelsin Mihriye. Neler aktarırsın?
Teşekkürler Gözde. İstanbul'u etkisi altına alan sıcak hava dalgası bugün de adeta şehri kavuruyor diyebiliriz. Tabii termometreler otuz iki otuz üç dereceyi gösteriyor ancak hissedilen sıcaklık çok daha fazla. Meteoroloji Genel Müdürlüğü de hafta ortasından itibaren sıcaklıkların altı ila on derece arasında artacağını belirtmişti. Tabii nitekim de öyle oldu. Biz İstanbul Sarayburnu'ndayız. Tabii ama kameraman arkadaşım Onur Hamzaoğlu'ndan rica edeceğim sizlere biraz çevreyi göstersin. Sahil şeridi boyunca dolaştık. Gölgede piknik yapan, yapmaya gelen vatandaşlar da vardı. Yürüyüş yapanlar da var. Burada olduğu gibi işte Marmara'nın serin sularına kendilerini atanlar da var. Balık tutmaya gelen vatandaşlar da var. Kameraman arkadaşım Onur Hamzaoğlu o anları ekranlara getiriyor. Ancak uzmanlar güneşin en tepede olduğu saatlerde, yani on bir ila on altı arasında dışarı çıkmanın çok da doğru olmadığını belirtiyor Gözde. Aksi takdirde vatandaşlar güneş çarpmasına yakalanabilirler. Ee, tabii buradan biz şu uyarıyı da yapalım. Ülke genelinde sıcaklıklarda bir artış var. E, vatandaşlar orman yangınlarına karşı da e, dikkatli olsun. Bu uyarıyı da yapalım. Tabii bir Bir kez daha belirtelim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü altı ila on derece arasında artacağını belirtmişti sıcaklıkların. Biz de İstanbul Sarayburnu'ndayız şu dakikalarda. Sahil şeridi boyunca dediğimiz gibi dolaştık. Vatandaşlar gölgeye sığınmış durumda. Buradaysa tam tersi bir durum var. Denize girerek serinliyorlar vatandaşlar. Şunu bir kez daha belirtelim. on bir ila on altı arasında dışarıya çıkmamaya çalışsın, çalışsınlar oldukça. Aksi takdirde güneş çarpmasından kaynaklanacak birçok hastalığa yakalanabilirler. Şu uyarıyı bir kez daha yapalım. Ülke genelinde sıcaklıklarda bir artış var. kırk dereceleri göreceği söyleniyor. Orman yangınlarına karşı da dikkatli olalım. Özetle mevsim normallerinin oldukça üzerinde seyreden bir sıcaklık dalgası yaşanıyor. Gerek sağlık açısından gerekse doğa güvenliği için bu önem taşıyor diyelim sıcaklıklar ve sözü tekrar stüdyoya sana bırakalım.
Hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin Mihriye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.